Küçük büyük elanora ailesinden hepinize selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Küçük büyük elanora ailesinden herkese selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bence iyisiniz. Siz yine iyisiniz. Ben yine iyiyim. Mutlu muyuz? Mutlu olmamız için bir sebep yok. Bu yüzden de benim <laughs> videoma geldiniz. Dün bir video çektim. Derecesizdeymiş. Tam gazla zannettim ben. Sıçtım. Video saatinde çok çok az kaldı. Neyse, sizin yapmanız gereken bir şey vardı. Hatırlatmama gerek var mı artık? Neyse ben yine de bir hatırlatayım. B12'si olmayanlar var.
Baba.
Ne diyorsun anne, ne diyorsun?
Çünkü
Karşılaşma bulundu.
ben <laughs> Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Size bol öpüyorum, size bol seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın, hoşçakalın, bay bay. Yeter artık bu kadar. <laughs> Bir de konuşurken, mesela insanlarla konuşurken gülmemi tutamıyorum. Yüzüm sürekli seyiriyor benim. <laughs> Neyse. Bence bu video çok güzel bir video olacak. Ben inanıyorum. <laughs>
Ne kadar komik.
Of! Of! Deme oh de. Ama yine de ilerledim.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Bu taraftan. Biri düştü.
Tezgah lan bu. Tezgah lan. Lan!
VS gelsene.
Ben mi?
VS gel. Gel. Gel.
Yo, yo.
Alırım. VS'ye. VS gel.
Küçük büyük elanora ailesinden bugün bu kadar. Sizi bol seviyorum. Size bol öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın. Bye bye.
Hadi şimdi yiyorsa. Neyse. Görüşürüz.
Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Nasıl da anladın seni çektiğimi acaba? Senin kafanı var ya, ay en sevmediğim harita.
Orada adamsın oğlum sen.
Bir de bayıl.
Umarım seni ben yormamışımdır Neon.
Ben o akımı bilmiyorum.
Ne? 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 Ne?
Ah! Eşek. Ölmekten mi korkuyorsun?
Ölüm, ölüm dediğin nedir ki gülüm?
Çok şükür yarabbim.
Kaçtım kaçtım kaçtım.
Kaç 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 geliyor Allah.
Clove. Gerçekten çok yoruldum.
Omnion sana üzüldüm lan.
Umarım seni ben yormamışımdır Neon.
Ne? Tabii ki hayır. Sen beni yoramazsın.
Seni yalancı uyuyakalıyordum.
<laughs>
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz.